Arkadaşlar Discord'umuz açıklamada, sunucuya katılmak isteyenler aşağıdaki açıklamadan Discord'umuza gelebilir. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft S M P'ye tekrardan başlıyoruz. Sıfırdan bu seriyi bırakmayacağız.
İnşallah.
DIZoksi her daimki yanımızda arkadaşlar. Voice chat kullanacaktık ama bu sefer çalışmıyor. Haydi videoya geçelim. Fandan. Aa şey çıktı bir dakika. Nereden açıyorduk lan onu?
O maden. Ne?
Şu elimize meşale alınca bir şey geliyordu ya. Ya elimize meşale alınca parlaklık oluyordu ya.
Evet, da- dinamik şeyler.
Ha nereden açıyorduk lan onu? Neydi ya, buydu galiba. Ha. Ee, agalar bir dakika.
Gözükmüyor. Lan kömür.
Bir tane kalkan.
Be, İşte bu.
Bir tane kalkan patlatalım.
Şampiyon Fenerbahçe. Yeah.
Keşke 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 keşke.
<laughs> Oh, ha havali.
Gördün mü? Kalkan öyle bir işe yaradı ki kendimi.
E ben önümü göremeyeceğim ama.
Sen madende misin?
Evet. Çok güzel maden yaptım.
Ben şu an bir maden buldum aga, buradan girerim ben.
Ben senin kazdığın yeri devam ettirdim. Mis gibi yermiş.
Kanka ciddi misin? Madene mi çıkıyormuş yolu?
Evet. Ama gelme lütfen.
Madene mi çıkıyormuş yolu?
Evet.
Olsun, hediyem olsun.
Takol takol. Aa, aa, kır. Allah. Ah.
Bak orada creeper varmış. İyi ki hediyem olmuş.
Lan çok korktum. Bir tıs tıs etti. Ama arkamı dönemedim.
Oğlum havada nasıl? İskelet boost attı bana.
Ben arkamı dönemedim. Tıs tıs etti.
Aga bir dakika, burada bir aksalot bulur muyuz biz ya? Aksalot var mı?
O alan senin yerini göstermiyor bu tezgah.
Ü, açın yanlıştır.
Yok hayır. Ha, tamam şimdi göstereyim. Oh, korktum ya senin nerede olduğunu göremedim.
Kanka. <laughs> Niye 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 benim yerimi görmek istiyorsun mesela?
Ay gizlice.
Sen bana. Aga bak ben seriye başladım. Haftaya Sinop'a gidiyorum.
Aa gerizekalı.
Olsun dostlar, beklersiniz haftaya, haftaya ya. Bana ne? İki hafta yokum ama öyle bir şey yok.
Oğlum depolasana o zaman, depola. Allah.
Doğru lan, dep depo. Kanka altı tane creeper'ım var. Ay, altı creeper'ım var.
Creeper'ım.
<laughs> Elmasım var.
Sahiplendik.
Elmasım var, elmasım.
O Creeper'la elması nasıl karıştı? Bridge iki. Oo altın elma.
Creeper vardı önümde.
Güzel. İki tane kova.
Lan aga hayır ya. Şeye denk gelmiş bu adam.
Ee?
Spawner.
Spawner mıydı ha? Şey sandım ben de.
Neyse.
Şu köylerin altında çıkıyordu ya, adını unuttum bak. Yaşlandım bak. Kanka şey ya. Böyle vagon vagon oluyordu.
He, Mineshaft.
My Mineshaft. Şimdi hatırladım aga. Beyler, beyler like atmıyorsunuz, yorum atmıyorsunuz, sonra oyunu bırakıyorum.
Ben deyince hatırladım.
Sonra unutuyorum bak, gördünüz mü? Ayıp ediyorsunuz yani.
Hayır arkadaşlar, yalan söylüyor. Five'ımdan istek geldi, oraya gittik.
Sonra arkada five'ımı da bıraktım.
Evet, Five'ımı bıraktık, vatan haini. Neyse. Ben bu arada e, sanırım e, şeyi fırınımın olduğu yeri unuttum.
Sonra ben çok iyi bir Oo, mükemmel mükemmel mükemmel. Aga ben yedi tane elmas buldum.
He, bulursun. Ma oğlum bir dakika lan, nasıl elmas buldun? Ha, evet elmas.
Bak,
O iskeletlerle uğraşırken başarımı görmemişim, ölüyordum ama.
sen başarımı görmemiş miydin?
Hayır, iskeletlerle uğraşıyordum. İskelet spawnlarına denk gelmiştim ya.
Aga bir şey diyeceğim bir dakika ya. Şey geldi mi oyuna? <laughs> Bakır set.
Ne geldi mi? Var o, olması lazım galiba.
Yok gelmemiş. Java'ya gelmemiş galiba. Arkadaşlar bakır setler hakkında ne, ne düşünüyorsunuz?
Nasıl ya? Bok gibi.
Aga ben ne iyi adamım lan. Galiba manşete denk geldim. Dostlar eski madenci Berat comeback diyebiliriz.
Altın elmam var. Ha ha ha. Beto.
Oo bir dakika. Şuradan parlanmış meyve. Aa harbiden manşete denk geldim.
Parlanmış meyve ne ama?
Parlamış meyve.
Onun ismi öyle mi ama?
Parlamış meyve. Parlayan meyvelermiş lan.
Al ya. Bir şey daha öğrendim.
Unut, unutmuş ya. Aga R E'ye ihtiyacımız yok galiba artık, ben sileceğim o iti.
Eski gavacı.
Çalışmıyor zaten. Yavşak ya beyler, sunucuyu açarken o lavukla uğraştım biraz da.
Ya arkadaşım Allah Allah. Sunucuyu full ben ilk defa açtı sunucu. Allah Allah. Kötü kal.
Oha abart, oha abart, ilk defa sunucu açtı diyor.
Ne, hangi sunucuyu sen açtın lan?
Aga ben eskiden açıyordum yani.
Yo, eskiden ben açıyordum.
Senin o yalanı.
Harbi ben açıyordum lan.
Ben... Kanka az bir şey de olsa açmışlığım var benim sunucu ya.
Az bir şey, tamam, az bir şey vardı.
Gömmeyin beni. Beyler ben sunucu açmakla uğraşan bir be...
Ne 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 ne?
konuşamadım. Axolot!
İyi maşallah.
Kanka dur. Pembe bir de o benim artık arkadaşım, dostum. Arkadaşlar yorumlara pembiş aksolotuma bir isim hemen. Pembiş aksolot'a bir isim.
O benim isim etiketim var, ister misin küçük adam?
Aga alırım ben sana, alırım sana. Madenden çıkayım alırım.
Tamam.
E, ama ben de mineshaft'teyim. İnşallah ben bulurum almam.
Yok inşallah bulamazsın.
Bir bulayım da götünü sokayım.
Yok götüme sokamazsın. Yok solda vereceksin onu. Ya Allah Allah. İskeletler arkalıyor ki de bir ya. Lan bu ne? Öldüm ben, öldüm.
Oha arka, arkalama.
Ben öldüm.
<laughs> Öldüm. Kendinden emin.
Öleceğim. <laughs> Öleceğim.
Dostum.
Yardım.
<laughs> Çok güzel Buraları görme.
<laughs> İki iskelet, iki zombi.
Arkadaşlar yakın gibiyiz de, uzak gibiyiz de. Ben bu alttaki biraz yakınız biz de biraz. Başka aksolot var mı? Sero Baba'ya hediye ederiz. Ama yok galiba.
Olur. Vallahi billahi alırım.
Ama
Kaçtım. Vallahi kaçtım. Vallahi kaçtım. Bas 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 bas.
Sero Baba ölüyordu o sıra galiba.
Bas, ölüyorum bir dakika. Ölüyorum bir dakika. Ölüyorum bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Lan o ne?
Siktir. <laughs> Ölmedik ölmedik. Bugün de ölmedik çok şükür. Çok şükür.
Galiba set yapmam gerekiyor dostlar, onu unuttuk ya.
Oo, iyi hatırlattın.
Evet sen ölüyordum derken aklıma geldi o.
Hayda, benim benim demirlerim şeyde kaldı. Aa, pişmişler dışarıda.
on beş tane var aga. Bir dakika. Şuradan az bir şey daha demir gördüm ben orada.
Ben sıçtım.
Yaparız bir ara ya, bir dakika. Biraz
Ya canımı da dolduramayacağım.
yemeğin de mi yok?
Evet bitti. Var. Var.
Çürür kes.
Evet. Altın elmam da var ama onu harcayamam.
Altın elma aslında enchantlı değilse harcayabilirsin.
Kes.
Sana iyilik yapmak istedim. Aga ben bu Serhat'ı var ya. Arkadaşlar şimdi Serhat'la vlog çekelim mi?
Hayır.
Yüzümüzü gösterme, maske takıp vlog.
He.
Maskeli vlog.
Sinop.
<laughs> Sinop vlog ama maskeli. Sinop'ta herkes var ya, öyle bakar ki bu maskeli ipler kim diye.
Kar maskesi.
Evet dostlar, maskeli vlog istiyorsanız hemen like atmayın. Ha, ama istemiyorsanız like.
otuz tane zombi var. Allah razı olsun sizden. Normalde hiç sevmem sizi de. Allah razı olsun. Çürük etinizi yiyeceğim.
Aga ben çok çok içten diyor ya, çürük etinizi yiyeceğim diye.
<laughs> Çok güzel, çok güzel. Oho, otuz tane, otuz tane. Ama bir tane bebek gelse beni tek de öldürür o.
Aga benim bir videomda var ya, ben bebekten bir kaçıyorum gerçek adam gibi. Bed Wars oynuyorum sanki, arkamı öyle bir kapatıyorum ki yam yam gibi. Aga dostlar hemen şuradan bir.
Gelin gelin gelin. Buraya gelin, buraya gelin. Aa, nasıl vuruyorsun lan sen oradan? Gör. Hileci ya.
Beyler bu arada bir yirmi bir bir yirmi bir sekizde oynuyorum ha bak. Geliştim ha. Patlat.
Evet bakın, bakın şurada gösteriyorum. Evet bir yirmi sekizde oynuyoruz.
Ben göstermeyeceğim.
Göstermesen. Çünkü nereden olduğunu biliyor musun? Allah Allah.
Öpüşü açacağım kanka, gözüktü sol üstte.
Aferin sana.
Eşek. Adam olacak.
Tebrikler.
Adam olacak.
Bir çağır.
Kanka bu nasıl manşet ya? Devamı nerede? Neyse. Eşyalarım nerede benim? Burada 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 burada.
Evet. Büyük ihtimal bayağı bir kısmını keseceğim bu arada videonun ya. Kendimden öyle bir beklentim var çünkü.
Abi biz video çekiyorduk değil mi?
Evet. Beyler bakın. Dostumuz pembe. Şu anlık pembe adı, adı yok. At, at.
Pembiş. Pembe.
Atsız lavuk.
Ayşe askerlik arkadaş.
Şöyle.
Sen bana iPhone Pro Max almıyorsun.
Şöyle. Nasıl? Senin telefonun live fotoğraf var mı?
iPhone. Benim.
Live fotoğraf. Aha, live fotoğraf çekebiliyor musun?
Var. Var.
Var mı? Vallahi mı? Niye söylemiyorsun zamanında? Ben on-, onunla çekilirim öyle.
Çok kötü, ben hiç sevmiyorum onu.
Kanka güzel bu arada. Güzel hareket <laughs> yaparsan güzel.
Ya ben normal bir şey çekeceğim. Yanlışlıkla live'da çekiyorum. Hareketli oluyor ya. Allah Allah.
Kanka ben live fotoğraf çekeceğim. Bana ne? Aa, şu demirler pişsin de bir setimizi yapalım. Var ya yüzde bir milyon bir hızlandırma yapacağım ben bu videoya.
Ya değil
Kaç dakika oldu? Kanka kötü haberim var.
Ne oldu? Kayda başlamamış.
Kaydı başlatmamışım. <laughs> Kaydı başlatmadım.
Yalan.
Evet dostlar, hepinize merhaba. Ben kaydı başlat kaydı başlatmayı unutmuşum.
Dur bende var, bende var. Bende var.
Bir kısmı var Serhat'ta, o kısmı Serhat'ın videosundan alıp koyarım.
Bir kısmı değil, bütün hepsi var.
Şu ana kadar hepsinin kaydı yokmuş yani bende. Kayıt yok bende.
Ha.
İyi ki alta battım kanka ben iyi ki. İyi ki attım o alt tabı. Yani dostlar o kadar konuştum, sohbet ettim.
E, benden dinlersiniz artık. Tabii kesmezsem.
Bana o kısımları atarsın bir türlü.
O atmam, hayır ya. Ha, şu şeyi atarım.
Aga bölüp benim videom kaydımın olmadığı kısmı çekip atsana bana.
Başlangıcı atarım. Ama senin
Kesip atarsın WhatsApp'tan.
şeyi atarım.
Şu dakikaya kadar olan. Şu dakikaya kadar olanı bana at.
Hayır oğlum, mal mısın? Niye atıyorum ben buraya kadar?
Niye videomda kullanacağım?
Oğlum benim videomu niye kullanıyor?
Ha, benim sohbetim orada geçiyor.
Ya tam benimkinde geçsin, Allah Allah.
Gidecekler diyecekler ki hile yaptı ya. X açtım, X açtım.
O X X X.
Bir de üstünde bir tane elmas Allah ka.
Arkadaşlar Diamonds, bakın burada başarımlarımız var. Evet, burada direktmen beni öldürüyor.
Moralim. Moralim yine bozuldu ya. Aga arkadaşlar. Neyse. Şu dosta bir isim verelim. İsim lazım. Bir de açıklamadaki Discord'umuza katılın.
Evet.
Sunucuya katılmak isteyenler açıklamadaki Discord'a.
Evet.
Tamam şurayı terk edelim. Setimizi çektik gidelim artık, işim yok. Ya oğlum bak.
Ne oldu?
Şunu Hayal ettiğim gibi ama neyse. Şimdi neyse madene devam dostlar, ne yapalım? <laughs> Neyse en azından nereden girdiğim gözükmüyor.
Derdini sökeyim.
Başka neye mutlu olabilirim sence şu anda kanka?
Derdini sökeyim Berat.
Yok kanka. Ha nereden bu kayıt açık değil acaba? Baksana kontrol etsene.
Açık açık ben baktım. Ben senin beta değilim.
Kanka o kadar YouTuber'ız, beta biz olduk baksana şu hale ya.
Ben ne o kadar YouTuber'ız ya. Allah Allah. Ben değil miyim?
Yok kanka sen değilsin. Lan balık gel buraya.
Tamam o zaman.
Bana istiyorum ben. Bunlar ağaç oluyordu galiba ya.
Ney?
Şu boş ver.
Yok onlar olmuyor.
Neyler kanka?
Anladım ben. Küçük ağaç gibi desenli şeyler var ya hani o parlayan meyvelerin olduğu yerde çıkan.
Oluyor diye oluyor diye biliyorum ben. Çiçekli bir ağaca dönüşüyor.
Benim bildiğim olmuyor. Nasıl bildim ama? <laughs> Ama ben nasıl bildim onu?
Kanka oluyor bu arada.
Yok olmuyor.
Oluyor.
Ben olmuyor diye biliyorum.
Yaptım. Yok oluyor.
Tamam oluyor tamam. Tamam sensin reis.
Bir kapattım yer açamadı falan. Şimdilik devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Vallahi ben madenden çıktım sıkıldım.
Zaten belliydi, ben diyordum dostlar. Benim bilgisayar niye kasıyor diyordum zaten. Belli etmişti kendimize. Neyse madem devam edelim.
Vatan haini.
Anladım ama ben ya.
Tamam.
Neyse şimdi yemeğimizi yiyelim, madene devam edelim. Moral bozmak yok.
Var.
Aksilikler olabilir. Aksilikler olabilir öyle. Sen ne oğlum öldün falan bir şey oldu mu sana?
Yo. Hah.
Sen durduk yere madene niye çıktın? Ev mi yapacaksın?
Sıkıldım.
Ne yapacaksın, ev mi yapacaksın?
Bilmiyorum gezeceğim.
Lan bir tane daha oldu. Bir dakika.
Ben, benimdir. Benimdir.
Ama ismi etiketini bana hediye vereceksin.
Ne, ne alaka niye ya?
Ya ben belki bunu da bu da benim olacak o zaman kanka.
Tamam olsun senin olsun. Şu an sen benim altımdasın. Lan niye ya? Yine ne oldu? Cennet oldu. Kontrol. Key bindings.
Yetişir. Arkadaşlar bu arada seriye katılmak isterseniz alabilirsiniz sizleri de.
Aynen arkadaşlar, açıklamadaki Discord'a gelin. Kaçıncı defa diyorum bilmiyorum ama gelin. Oğlum envanterden.
Oha ben ben kar biyomu buldum, donuyorum ama. Ha, tamam.
<laughs> Donuyorum. Kendinden emin.
Harbi diyorum, donuyordum, ölüyordum lan, batıyordum kara.
Kar gördüm kaydı ne demek?
Bu bulunduğumuz yerden uzaklaşıyorum.
Hayır, önemli lava pool'unu bırakıyorsun ama sen.
Evet.
Neyse orayı ben özelleştireceğim. Orası, o, o, o lava pool artık namus benim için.
Tamam orayı yaparsın, ben başka bir yere yapacağım.
Ya evimi oraya yapmıyorum. O lava pool namus yere yapacağım. Sonra senin yanına geleceğim.
Burası neresi lan?
Bu ağzıma sıçtı su ya. Kanka. Ha be. Su gitti Allah'a şükür. Su var ya bütün ağzıma sıçtı ya.
Bana.
Ha şimdi zombiler geldi. Çok güzel kanka. Git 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 diyor. Ne oluyor?
Ne oluyor oğlum, yanıma şimşek çaktı lan.
Kanka değişik zombi.
Oğlum yanımda şim... şimşek çaktı, bir şey oldu. Harbi kovanım.
Yana. Oğlum. Bu ne biçim kolsuzluk? Lan defol git ya. Kolsuzluğum tuttu hep. Kanka yok bunlar. Bilmiyorum nerede kim bilir ya. Eksi on bir aynen. Yanlış yöne mi gidiyorum şu anda ben ya? Bu tarafa doğru gideceğim. Bu tarafa. Kanka. Yine her şeyimi kaybettim dalga geçiyorum. Herhalde ya. Bir tane tahta kazma yapsam yeter bana. Ha, F üçü niye kapatıyorum?
Evet. Ya ben sana doğru geliyorum. Bir dakika. Hayır ben orayı...
Gel sen ne olacak? Öleceğim mi? Eşek. Yardımcı olurdu.
Evet orada güzel yer mi var? Allah Allah.
Yardımcı olurdun eşyalar almama.
Yok.
Kıya eksi iki yüz altmış sekiz. Eksi iki yüz otuz yediye gideceğiz biz. Eksi iki yüz otuz yedi. Eksi iki yüz otuz yedi.
Ee, İnşallah aynısı değildir zaten, değildir ya.
Değil değil, çok uzak oğlum, nasıl aynısı olsun?
Bilmiyorum.
Gelin agalar, agalar gelin şöyle. Mantıklı lan.
Benim en başta vardı aklımda da eklemedim. Dur lan ekleyeyim ben.
Keşke söyleseydin kanka, ben de eklerdim.
Ben direkt ekleyeceğim şimdi.
Benim hatta şeyler de var diye biliyorum ben.
Onlar eski sürümdür oğlum.
Aa, o da var, doğru.
Neydi? Night Vision. Fully Bright.
Aynen.
Ne Night Vision'ı ya?
Fulbright. Biz cahil değiliz, ondan da Fulbright. Beyler siz mi bana ok atıyorsunuz lan? Hayır. Of, onlar bana atıyormuş evet. Altına elmamız. Adam bana rush attı. O zaman direkt çalışmıyor kanka.
Tamam. Full Brigi.
Fulbright ama çalışan.
Ama çalışan diye de ekleyelim mi?
Eklesene.
Ostav.
Ya ben her seride niye Axolot'umu kaybediyorum?
Har ben de kaybetmiştim.
Sen ikimizinkini birden kaybettin, o var.
Sen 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 de aynısı oldu. Sende iki tane yok muydu oğlum?
Bende bir tane vardı. Bir tane vardı.
Nasıl iki tane var?
Öbürünü oyundan attığı anda kayboldu öbürü ya.
Ha, onu almadım.
Alamadım. Trident! Trident!
İyi.
Aga altına vur.
Elmas Paja'yı unuttun ha?
E, oğlum Elmas Paşa hangi renkte ona bakmam gerekiyor.
Pembe.
Pembeyiz lan Elmas Paşa. iki yüz altmış sekiz eksi on bir.
Bir tane vardı mekan. Lan o ses iki tane var.
Nasıl yani? İki tane ses var.
İki tane vardının mekanında.
Denk gelme abi o adamla. O adam büyük.
E kanka ben niye hiçbir şey var? Hiçbir şey de almıyorum ki ben.
Almıyor mu? Niye almıyor kanka?
Elmas. Bir daha elmas. Bebe zombi.
Aga ben buradan
Kaç. Kaç. Bir kaç.
Aga ben bence buradan çıkayım artık.
Yok ben bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne bilmem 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 bilmem. Öleceğim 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 öleceğim.
Ee,
Ah, oh, oh, çok korktum.
Lan yukarıda kaçıldı. Ölüyoruz da. Yok öyle. Ee, ne öldü mü yaşıyor mu? Sen yine shift bastın.
Oh lan.
Bir dakika.
Lan ben bo
Shift bıraksın. Oğlum çok uzağız lan.
Oğlum ben boş yere korkmuşum.
Ben
Ah ben gelirken koşarken ah, ah, ben ne gerizekalı.
niye? Ne oldu lan, öldün mü?
Öleceğim ama ben koşarken arkamdan tekneyi koydum belki geçemez diye tekneye oturmuş.
Nasıl öldü? Bugün nereden geldim lan ben?
Ben neyim ya? O şeyim gidecekti.
Oğlum ben kaybol.
Ben, bende şey de yok. Koordinat da yok.
Bende vardı Allah'tan ya bu oyunda koordinat. Oğlum koordinatın olmadığını düşünsene bende. Kafayı yerdim ben. Yine seriyi bırakıyorum düşünsene. Bir ara bir girişim olması lazım benim. Allah Allah. Şuradan ekmeği ver. Aga. O kadar proyum ki. Nereden girdiğimi kaybettim.
Ölüyorsun.
Yok lan, nereden girdiğimi kaybettim.
Ama benim dediğim de gel.
Abi, yani bunun gi- ben nereden girdiğimi bulabilirsem orada şey vardı, elmas, onu arıyorum, yoksa çıkarım da. Elmas paşa acaba o asfaltı bir sandığa mı koydum acaba ben?
Sunucuda.
Keşke sandığa koymuş olsam.
Bu sunucuda mı?
Aha. Saat birazdan e, lavuk gelecek yanına galiba.
Olabilir ya, bilmiyorum.
Elmas Paşa burada mısın? Bence burada değil. Oğlum ben ma madene girdim ya. Nasıl fikir?
Madenin şeyini alayım, koordinatını. Tam birleşin. Nerede birleşiyoruz?
Bilmiyorum ki.
Benim kazmam kırıldı.
Benim de korkum o ya.
Benim tahtam da yok. Ve crafting'im de yok.
Benim var en azından da.
Ben elimle çıkacağım.
<laughs> Kaldım. Neyse iki tane tahtam varmış. Tamam çıktım çıktım çıktım. Çıktım ben.
Aşk. Oh! Oh,
Kurtardım lan seni, gördün mü? Kurtardım lan.
oh şükür ya.
Nereye? Nereye gittin lan eşek? Ha burada. Eşek. Nasıl eşyalar?
Ne bu ne? Eşek.
Olmasın.
O zaman ben şuraya doğru yatacağım. Kanka şuraya doğru yatacağım, ben şuraya bir yatağa atayım. Lan. <laughs> Yatak yıkandı beni. Eşek de attı yatağa. Bakın lan. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Oo. M S kötü.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın bize. Ee, görüşürüz. Bay bay. Discord'umuza katılın. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz şeye işte. Hadi bay bay.